<laughs> Herkese merhaba. Uranyen Astrolog Berçem Ulutaş kanalıma hoş geldiniz. Sizleri kanalımda ağırlamaktan büyük bir keyif ve mutluluk duyuyorum. Çok güzel bir haberle geldim. Bugün harika bir gün diyebilirim. Burada en fazla etki alacak burçlar gerçekten çok şanslılar. Koçlar, aslanlar, yaylar, ikizler ve teraziler ve kovaların çok güzel bir günü bugün diyebilirim. Diğer burçları da söyleyecek olursam, aklınızdan, zihninizden, kalbinizden ne geçiyorsa, geçmişte yapamadığınız her ne var ise bunları dile getirin, söyleyin. Arkadaşlarınıza, kardeşlerinize, kapı komşunuza, sevdiğiniz kişilerle paylaşın. Ne istiyorsunuz? Çünkü neden? Merkür Güneşin kalbinde hareket ediyor bugün ve gün boyunca etkisi devam ederken bizler, e, şimdi Merkür Yay'da biliyorsunuz pişmanlıklarla, günahlarla, ondan sonra yapamadıklarımızla bizleri hep önümüze getirdiği için bunlarla tekrar tekrar uğraş ve tamamla, bitir, sonlandır dediği için biz de ne yapıyoruz? Merkür Yay'da bol bol dua ediyoruz, bol bol Yaradan'la konuşuyoruz, bol bol duygularımızı, hislerimizi, kalbimizi ona açıyoruz. Geçmişte yapamadıklarımızı gelecekte yapmak için yazıyoruz, çiziyoruz, anlatıyoruz, dile getiriyoruz, aklımızdan geçiriyoruz, zihnimizde planlıyoruz, e, kağıtlara yazıyoruz, kalemleri, kalemleri kullanıyoruz, mektup yazıyoruz, mail yazıyoruz, arkadaşlarımızla paylaşıyoruz, telefonla görüşüyoruz. Bütün bunları yapın gün genelinde. Çünkü neden? Merkür Güneşin kalbinde çok kıymetli ve Yay burcunda daha da kıymetli. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Ekstra double bir gün dualar, dilekler, ondan sonra sözcükler, yapamadıklarımız, geçmişte tamamlayamadıklarımız, yarım bıraktıklarımız, keşkelerimizle bugün boyunca diyeceğiz ki evet, şimdi bu saatten sonra ben bunları bunları istiyorum, bunları bunları dileği, bunları yaşamak istiyorum. Ne varsa bütün bunları, merhaba Elmas Hanım, bütün bunları e, yani aklınızdan, zihninizden devamlı geçirin. Örnek veriyorum, şimdi Merkür Yay'da seyahattir, yurt dışıdır, ondan sonra araçlarla ilgilidir, yurt dışı tatilleridir, yüksek öğrenimdir, ek-, akademik kariyerdir, hac umre ziyaretleridir, hak hukukla alakalı bütün saydıklarımı düşünecek olursanız gündemler bunlar aslında. Şimdi bunlarla ilgili, e, hayatınızda E, çekin yani onları böyle alın. Zihninize alın, planlayın, e, öngörüde bulunun, yapacağım deyin, e, istiyorum deyin, Yaradan'a söyleyin, yazın, çizin. Devamlı aklınızdan gün genelinde bunlar geçsin. Çok istediğiniz bir ülke vardır, gitmek istiyorsunuzdur, ziyarette bulunmak istiyorsunuzdur, maddi kaynaklardan gidememişsinizdir veya problem olmuştur, bir şekilde önünüze gelmiştir, aksilikler çıkmıştır, yapamadınız. Söz verin kendinize, bugün itibariyle bunları bunları yapacağım. Üniversiteyi yarım bırakanlar bilhassa, e, diplomayı alamayanlar desinler ki o diplomayı alacağım, e, ondan sonra üniversitemi tamamlayacağım. Bütün bunları bakın söyleyin, yazın, çizin, anlatın. Ayrıca işte e, arabam var, araba almak istiyordum, işte şu marka vesaire filan. Bunları dile getirin, yazın, çizin. Yani gerçekten kıymetli. Yayda olduğu için daha da kıymetli. Çünkü biliyorsunuz yay burcu, hep söyleyeceğim, Yaradan'a en yakın burçtur. Onların böyle bir tık daha <laughs> Yaradan'dan hani böyle şeyleri var, özellikleri var, böyle yakınlıkları var, teması var, daha şanslılar. Onun için e, daha çok hani dediğim gibi ikiz, e, ateş ve hava burçları çok kıymetli, o, daha şanslılar ama diğer burçlar da olmaz mı? Onlara da etkileri var. Onlar da yazsınlar, çizsinler, dile getirsinler, karar versinler, yapamadıklarını, yarım bıraktıklarını tamamlasınlar. İstekleri için çaba sarf etsinler. Birilerini arayın, birilerine konuşun, birilerine yazın, birilerine anlatın. Kapı komşunuz olabilir, arkadaşınız olabilir, uzakta çok sevdiğiniz biri vardır. Arayın, söyleyin, gönlünü alın, duasını alın, iyi niyetini alın, kalbinizi açın. Gün bunu istiyor bizden. Bunları yapacağız, tamam mı? Herkes ve herkes bütün gün artık buna kanalize olacağız. Ee, ve bütün dualarımızı bizler edeceğiz, evrene göndereceğiz. Ve tabii o birlikte edilen dualar ve topluca Yaradan'a gönderilen duaların kıymeti daha özeldir. Bu nedenle bunları yaptığımız takdirde e, ilerleyen zamanlarda bütün o düşündüklerimizin gerçekleştiğini görmek, yaşamak ve e, bunlara sahip olmakla alakalı gündemler işte bizleri bekliyor ve biz de ne yapıyoruz? E, şimdiden onları e, ekiyoruz, sonra meyvelerini almak için diyebilirim. <laughs> Tamam mı? Gün böyle. Ondan sonra şimdi gün böyle olunca ne dedim? E, şimdi e, hava ve ateş burçları çok şanslı bu günde. Çünkü Ay ve e, Jüpiter'in birbirine yaptığı olumlu açımız var bizim on iki elli dörtte ve de bu şu demek, online, internet, sosyal medya ile ilgili gündemleriniz var ise bunları yapabilirsiniz. Belki bir seyahatiniz vardır, bunu planlayabilirsiniz. Hiçbir şey yoksa uzaktaki bir kişiyle konuşup sohbet etmek ya da onu ziyaret etmekle alakalı yanına gidebilirsiniz. Daha çok bunlar hani İçinizde uhde kalan veya pişmanlıklarınız olabilir, keşkeleriniz hayatınızda olabilir. Keşke bunu yapsaydım, dile getirseydim, anlatsaydım dediğiniz, e, biriyle konuşmak, paylaşmak istediğiniz her ne varsa on iki elli dört itibariyle bunu yapabilirsiniz. Hiçbir şey yok. Uzaktan internet, online, sosyal medya yoluyla ona bir mesaj yazabilirsiniz. Aldığınız mesaj sizin yüzünüzü güldürürken gününüzün daha güzel geçmesini sağlayacaktır. Kalabalıklar, gruplar, soz-, ondan sonra derneklerle alakalı yardım kuruluşları ya da yılbaşı geliyor planlar yapmak isterseniz bu saatleri rahatlıkla değerlendirebilirsiniz. Ayrıca on üç elli beş itibariyle Güneş ve Ay'ın birbirine yaptığı olumlu açı harika bir gün dedim ya size. Ondan sonra eğitimler, seyahatler, planlar, işte dualar, dilekler, istekler, ondan sonra birlikte zaman geçirmek, sevdiğimiz kişilerle hayatımızı bir arada sürdürmek için harika zamanlardır. Ee, babamız, annemiz, ebeveynlerimiz, ondan sonra eşimiz, patronumuz, kız arkadaşımızdan çok güzel destekler alabileceğimiz bir gün bizleri bekliyor. Ayrıca işimiz var ise böyle seyahat edenler, arabayla yolculuk yapanlar, ondan sonra bir yerden bir yere gidenler, eğitim için bir şeye, e, ifade etmek, böyle kalabalıklara, ka-, kalabalıklar önünde konuşmak, konferans vermek, birilerine dokunmak, onların derdini dinlemek, onlara yardımcı olmak, briefing vermek, e, bir şeyleri anlatmak, ifade etmek ve dinlemek için de harika bir zaman dilimi diyebilirim. Bununla alakalı da bu, bu zamanları değerlendirirseniz verimli anlamda, e, hem geri dönüşlerini alırsınız hem de sizin ne kadar, e, kıymetli ve özel olduğunuzu bilirsiniz. Hatta şunu bile diyebilirsiniz: Allah'ım ya Rabbim, ben hiç bunları düşünmemiştim. Bütün bunlara hepsine sahip oldum. Ne kadar, e, güzel bir gün. E, herkesin duasını aldım, iyiliklerini aldım. Bugün gerçekten her şeyim yolunda gitti dediğiniz bir gündesiniz. Bakın söylüyorum. Ayrıca on yedi elli birde ayın Şiron'a yaptığı olumlu açıda, Allah, bu ondan daha kıymetli. Birilerinin yaralarına dokunmak, birilerini iyileştirmek, birilerine şifa vermek, birilerinin derdini dinlemek, onları anlamak, anlatmak, e, ya da uzaktan belki hiç tanımadığınız biri, online internet, sosyal medya arkadaşınıza bir şekilde dokunmak, onu böyle iyileştirmek, sakinleştirmek, onun yaralarını, e, onu böyle onun ihtiyacı olan, e, bir durum karşısında ona dokunmak bugün çok kıymetli olacaktır. Bazen de hani siz birilerinden bir şey öğrenmek isteyebilirsiniz. Sizin belki birine ihtiyacınız vardır iyileşmek adına. Bazı bazen içinizdeki o, e, öfkeyi, hırsı, e, Bastırdığınız güdüleriniz var ya, onları işte aşmak için karşınızdaki kişiyle diyalog halinde olduğunuz zaman çok güzel iyileşirsiniz, şifalanırsınız, o yaralarınıza melhem olur. Gerçekten kıymetlidir. Online, internet, sosyal medyada iş yapanlarınız var ise biraz daha sabırlı, biraz daha kontrollü giderlerse bunu rahatlıkla yapabilirler diyebilirim. Gün geneli harika. Ee, günün özeti bu kadardı. Size kısacık da olsa ifade ettim. Mutlaka ama mutlaka günü çok iyi değerlendirin. Yazın, çizin, anlatın. Bazen kimseye anlatmak istemediğiniz duygularınız da olabilir. Belki, e, çok yara aldınız. Şimdi bu yarayla alakalı. Belki kalbiniz çok acıdı, çok kırıldınız ama karşı tarafa bunu hissettiremiyorsunuz. Ama, e, elinizi açın, gökyüzünden isteyin, Yaradan'dan isteyin, e, kalbinizi ona açın. Hani böyle meditasyonlar, ondan sonra ritüelleriniz varsa onu yapın. Ben şimdi tütsü yaktım. <laughs> Onun dumanıyla böyle size anlatıyorum. Evde mis gibi kokuyor. İşte bu şekilde yaparsanız, e, kendinize motive edersiniz. Hem de günün hani kaliteli geçirilen zamanlarından biri ya bugün. Onun için bu şekilde yaparsanız kendi inancınıza göre neyi hissediyorsanız, neyi yapmak istiyorsanız işte zaman bu zaman çok kıymetli, değerlendirin. Yay burcunda Merkür yayda sana diyor ki o içindeki duygularını bana artık aç, dile getir, söyle. Tekrarla, tekrarla, durmadan tekrarla. Ben ilerleyen zamanda bunun meyvelerini, bu yaptıklarının mükafatını, hakkını, hukukunu, adaletini, sana iyiliklerle geri dönüşlerini vereceğim modunda ilerleyen bir gökyüzü etkisindeyiz diyebilirim. Gün bu kadardı. <laughs> Size anlattım. Oo, Şennur Hanım, çok, çok güzel. Yükselen akrep, evet. Merkür'ünüz de yaydaysa süper. Siz de dileyin, isteyin. O akrepte neler vardır neler, onları bir yaradana paylaşın. O gizli saklı sırları, bazen bir şeyleri, e, herkesten sakladınız. Ondan sonra bazılarına neler yaptınız, <laughs> yapmadınız. İşte o zaman ne yapıyoruz? Kalbimizi saf bir şekilde yaradana açıyoruz. Çünkü onu, e, yaradan bizi herkesten daha iyi tanıdığı için ona asla hani, e, böyle bazı şeyleri saklayamayız, gizleyemeyiz. Her şeyimiz ortada. Çı-, bütün çıplaklığımızla onun karşısında olduğumuz <laughs> için bence af dileyin ya da dua edin, iyilikler için dua edin, çok kıymetlidir. Günün özeti bu kadardı. Ee, umarım çok güzel bir gün geçirirsiniz. Bu dediklerimi de unutmayın. Kaliteli zaman işte bu zaman diyebilirim. Herkesin gününün iyi geçmesi dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler. Hı hı. <chuckles>